Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? 2024 senesine hoş geldiniz diyelim mi? Yükselen yaylar, ay burcu yay, kendi yay olanlar. Evet, 2023 senesi çok yorucu geçti değil mi? Hepimiz için. Kolay değil, dünyanın her yerinde yangın vardı. Hani ben bu cümleyi şöyle bir köşe yazılarımdan biriyle dünya error veriyor cümlesi çok hoşuma gidiyor. Gerçekten error veriyor ama yüzyıllardır dünya error veriyor. Hangi toplumlar çok mutlu yaşamış ki? Tabii ki astroloji bu konuda bize çok güzel ışık tutuyor. Onun şemsiyesi altında yolumuzu buluyoruz, pusulamız oluyor. Hayata nasıl bakmamız gerektiği konusunda bize çok güzel ipuçları veriyor. Evet, bazen kehanet diyoruz ama o kehanetleri aslında içsel olarak biz buluyoruz. Evet sevgili özellikle yükselen burcu, ay burcu, kendisi yay olanlar. Jüpiteryen insanlarsınız. Yayların en güzel özellikleri kötümserlikten çok çok iyimserliğe geçiyorlar. Ağlarken çok çabuk gülebiliyorlar. Enerjileri çok hızlı, akışkanlık içinde. Ve yaylar 2024 senesi özellikle Plüton'dan en güzel bir şekilde yararlanacak burçlardan biri. Biliyorsunuz sevgili yaylar, uzun yıllar, uzun yıllar Plüton Oğlak Burcu'ndaydı. Evet, zaman zaman size çok güzel paralar kazandırdı. Zaman zaman hayatınızı diplere çekti. Bazen paralar batırdınız, sonra yeniden coştunuz. Yani özellikle yükselen yayların parasal konularla ilgili inanılmaz 2008 senesinden beri yordu, yıktı, üzdü. Yani birçok şeyi yaşadınız sevgili yaylar. Şimdi 22 Ocak'ta özellikle 2024'ü güzel bir şekilde açıyorsunuz. Evet, birazcık 4 Ocak'ta Mars var, sizin para evinizi biraz daha hızlı çalıştıracak ama Şubat'a kadar güzel bir dengeyi kuracak. Evet, 22 Ocak'ta Plüton artık Kova burcuna geçiyor. Yayla ateş ve hava çok güzel, birbirleriyle çok böyle arkadaşlık yaparlar. Çünkü hava ateşi sever, ateş de havayı. Şimdi durum böyle olunca sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Artık Plüton size yepyeni, inanılmaz değişik, aklınızın hayaline gelmeyecek çevrelere sokuyor. Hani ben burada da mı olacaktım, bunu da mı yapacaktım, neden bu, ben niye buralardayım, İnanamıyorum, benim istediğim çevreydi diyeceğimiz cümleler vardır ya. Yayları 2024'te bunu çok sık söyleyecekler. Fakat ailevi konular hala yayları için biraz soru işareti. Çünkü Satürn kalacak, epey bir kalacak. 2 seneye yakın bir aile yuva evinizde kalacak sevgili yaylar. Neptün'le birlikte 2026 senesine kadar. Evle ilgili çok güzel hayalleriniz olacak. Bilinçaltınızı çok daha iyi çalıştıracaksınız. Daha yeniden yapılandıracaksınız ve Satürnyen ve Neptünyen taraflarınızda daha iyi anlaşabileceksiniz. Fakat tabii ki çok güzel 4 tane de tutulma var sevgili yaylar. Bu tutulmalara geçmeden önce Jüpiter bakalım ilk 6 ay sizi nereden etkiliyor? Evet, özellikle ilk 6 ay çalışma evinizde. Siz artık daha stabil, daha sistemli, daha sağduyulu bir çalışma sistemlerine geçiş yaptınız. Aslında bunu 2023 senesinin son 6 ayı içinde yaşadınız. Şimdi bunu 2024'te daha sağlıklı bir şekilde taşıyorsunuz. Sağlığınızla ilgili konularda güzel sonuçlar alıyorsunuz. Sürpriz hastalıklarda hızlı iyileşme gösteriyorsunuz. Ayrıca dikkat etmeniz gereken kilo alma konusuna çok dikkat edin. Bazen ipin ucunu kaçırıyorsunuz. 26 Mayıs'tan sonra Jüpiter karşıt evinizde, yani 7. evinizde. Çok hızlı aşklar, hızlı topluluklar, hızlı konuşmalar, çok çeşitlilik, çeşitli insanlarla görüşmeler derken evet, yılın ikinci 6 ayını bayağı bir faal geçiriyorsunuz sevgili yaylar. İnanılmaz derecede bir koşturma yıllarınız başlıyor. Siz bile çok şaşıracaksınız bu duruma ama siz bu durumda hoşnut da olacaksınız. Şimdi gelelim 4 tane tutulma nerede? Sevgili yaylar, ilk tutulma Koç burcunda Merkür Retrosu'yla birlikte. Evet, eski dostlar, eski sevgililer, eski aşklar, bunlar da gündemde Merkür Retrosu'yla. Bir anda çevrenizdeki genç kuşak, daha sizden daha genç insanlar, çocuklarınız, arkadaşlarınız, onlarla yeni tanışırmış gibi yeni konumların içinde bulacaksınız kendinizi ve oldukça mutlu tablolar içinde olacaksınız. İkinci tutulma, özellikle ilk tutulmanız özellikle Terazi burcunda ay tutulması, 8 Nisan'daki tutulma aşk evinizde, dediğim gibi yeni çevreler, güzellikler, bu tutulma Mart'la Nisan ayınızı inanılmaz coşkulu geçireceksiniz ama Merkür Retrosu birazcık sizin canınızı yakabilir, size batırabilir. Dikkatli olun. Ve tabii ki 18 Eylül'deki ay tutulması sizi birazcık değiştirecek. Yine ailenizle ilgili duygusal kırıklıklar yaşayabilirsiniz ama 2 Ekim'deki tutulma yeniden güzel bir çevrelerin içinde. Bu tutulmalar aile evinizi, çevresel ilişkilerinizi, çocuklarla ilgili olan ilişkilerinizi, yeni heyecanlar, yeni başlangıçlar, bunlar için çok önemli. Fakat yayların özellikle bu 3 tane Merkür Retrosu biraz yoracak sizi. Nisan retrosu Koç burcunda, Ağustos tutulma Retrosu Aslan Burcu'nda. Kasım sonu Aralık tutulması da, tutulma diyorum, Merkür Retrosu sizin burcunuzda. Köşe başlarını tutuyor. Yolculuklar, sosyal ilişkiler ve kişiselliğiniz. Hepsini birlikte çok güzel paket yapacaksınız. Kendinizi artık level atlamış gibi bütün önünüze çıkan engelleri tırmalayarak yukarı noktalara, yukarı level atlamalarına gidiyorsunuz. Aslan Burcu'nda 7 Aralık'ta bir Mars Retrosu var. Bu sizin için çok ilginç. Uzun süredir gitmek istediğiniz bir yerde engel çıkabilir. Ama evren bu konuda size müthiş bir destek verecek. Her şey bir anda bitti, olmayacak dediğiniz anda her şey kendiliğinden olacak. Gerçekten çok ilginç bir ve 2024'ün en fazla artı alan burçlarından biri olacaksınız. İçinizdeki şarkılar ve notaları coşturarak söyleyebilirsiniz sevgili yaylar. Bol gezmeler, bol ilişkiler, bol çevre diyoruz. Sağlığınıza biraz dikkat edin, ayaklarınıza özellikle diyoruz. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. 2024'te 52 hafta sizlerle birlikteyim. Her şey gönlünüzce olsun.